Ali'nin bankadaki parası hangi zaman aralığında sabit kalmıştır? Banka hesabına ne para girişi ne para çıkışı olmuş. Bu hangi aralık? Üzerini boyadığımız Haziran, Temmuz aralığı. İşte biz buna bir fonksiyonun sabit olduğu aralık diyoruz. O zaman bu fonksiyonun sabit olduğu aralığı biz Haziran'dan Temmuz'a kadar diye anlatabiliriz. Tabii Haziran'da sabitliğe, Temmuz'da sabitliğe dahildir. Alıştınız. Şimdi neyi inceleyeceğiz? Şimdi gx fonksiyonunun sabit olduğu aralığı inceleyeceğiz. Hemen bakıyoruz. Gx fonksiyonu buralarda sabit. O zaman bu arkadaşın sabit olduğu aralık için diyebiliriz ki eksi altı kapalı, eksi dört de kapalı. Çünkü eksi altıda da, eksi dörde de, eksi altı ile eksi dört arasındaki bütün değerlerde de hep üç değerini almış. Şimdi artan olduğu diye bir kavram var. Bundan bahsedeceğiz. Şimdiki derdimiz şu. Ali'nin bankadaki parası hangi zaman aralığında artmıştır? Artmak pozitif olmak demek değil. Şuraya bakarsanız Ali'nin parası Ocak'tan T Haziran'a kadar artmış. O zaman hangi zaman diliminde artmıştır sorusuna diyeceğiz ki Ocak'ta artmaya başlamış bunun arkadaşın parası ne zamana kadar? Haziran'a kadar. O zaman fx fonksiyonunun artan olduğu aralık dediğinde diyeceğiz ki Ocak kapalı. Dikkat ediniz, Ocak dahil ne zamana kadar? Haziran'a kadar. Az önce Haziran'ı sabitte de saymıştık. Haziran öyle bir nokta ki hem artanlığa hem de sabitliğe dahil. Devam ediyoruz. Şimdi neye bakacağız? Gx fonksiyonunun artan olduğu aralığa bakacağız. Gx fonksiyonunun artan olduğu aralıksa baktığımız şey şöyle gitmeden yukarıya doğru artan bir aralık. Artıyor bakınız. İşte biz gx fonksiyonunun artan olduğu aralığı da o zaman x'teki değerlerine bakarak birden beşe kadar diyebiliriz. Fakat yine beşten emin değiliz. Çünkü beş gördüğünüz gibi bizi açık bıraktı ya, net bir şey söylemedi. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hadi bakalım. Şimdi bir de artanlığı nasıl tanımlayabiliriz? Bunun üzerinde duralım. Artanlık olabilmesi için ne olması gerekiyor? Bir fonksiyonda x değeri arttıkça fx de artıyorsa, şöyle diyelim, x arttıkça fx değeri de artıyorsa biz bu fonksiyonlara bu aralıkta artandır diyoruz. Bunu daha matematiksel olarak sanırım şöyle anlatabiliriz. Her x bir, x iki elemanı elemanıdır. Bir A B aralığı tanımlayalım. A B olmak üzere, biliyorsunuz O Ü matematikçinin çıkardığı ses olmak üzere. x bir küçüktür x iki iken F x bir küçüktür f x iki oluyorsa, yani x arttıkça fx de artıyorsa, oluyorsa biz şunu söyleyebiliriz. F fonksiyonu A, B aralığında artandır. Oo, süper. Harika bir artanlık tanımı yaptık. Ne olması gerekiyormuş? X arttıkça fx değeri de artmalıymış. Bakınız biz böyle hareket ettikçe x'lerimiz birden beşe doğru artıyor. X'lerimiz birden beşe doğru artıyor. Y'lerimiz ise eksi ikiden beşe doğru artıyor. O yüzden artanlık tanımında x artarken fx'in de artma şartı bizim için yeterlidir. Hemen hiç durmadan şimdi devam edelim. Bu sefer fonksiyonumuzun azalan olduğu aralığı bulalım. Bir daha söylüyorum, azalan olmakla negatif olmak aynı şey değil. Bir fonksiyon pozitifken de azalabilir. Gördüğünüz gibi Ekim'de bizim Ali'nin parası azalmaya bir başlamış. Oh, Allah'tan Ocak'ta azalma bitmiş. Sonra grafiğin burasına bakarsak Temmuz'dan da Eylül'e kadar azalmış. O zaman bu fonksiyonun azalan olduğu aralığı sorarsa bize vermemiz gereken cevap Ekim'den Ocağa kadar. Hatırlıyorsanız az önce Ocak artanlığa da dahildi. Sınır değerler hepsine dahil olur. Birleşim Temmuz'dan nereye kadar? Eylül'e kadar. O zaman yine Eylül'de kapalı aralık. Ne yaptık? Bir kere de anlatamayacağımız için Ekim, Ocak aralığı ve Temmuz, Eylül aralığını birleştirdik. E bu grafiğin azalanlığına baktık da G x'in başı kel mi? Bir de bunun azalanlığına bakalım. Hemen bakıyoruz. G X fonksiyonu nerede azalan? G X fonksiyonu sanki şu hat boyunca azalmış. Buna neredeki sayılarla cevap veriyoruz? X ekseninde karşılık gelen sayılarla cevap veriyoruz. Yani eksi dörtten bire kadar bizim G X fonksiyonumuz azalmış.